Kuveyt Türk 40 soruda katılım bankacılığını sunar.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse murabaha akdi nedir? Bunun üzerinde fıkhi yönleriyle durmaya çalışacağız. Murabaha malum ribh kökünden türetilmiş bir kavram. Ribh kar demek. Murabaha da karlı satış anlamına geliyor. Aslında murabaha müstakil bir akit türü değildir. Fıkıhta bey akdi, yani satım akdinin türlerinden birisidir. Bu türlerden birisi derken de şunu kastediyoruz. Alış satış akdi, bey akdi çeşitli yönlerden tasnife tabi tutulmakta. Bu tasniflerden bir tanesi de müşteriye maliyet açıklamasının yapılıp yapılmaması bakımından akit türleri şeklinde bir tasnif var. Bu tasnifte maliyet müşteriye açıklanmadan yapılan satışa müsaveme akdi deniyor. Yani pazarlık usulüyle kişiler tecrübeleriyle mallarını alıp satıyorlar. Burada herhangi bir maliyet açıklaması bulunmuyor. Buna müsaveme, yani pazarlık usulü satış deniyor. Bu maliyet açıklanmadan yapılan satış şekli. Bir de maliyet açıklanarak yapılan satış türü vardır. Buna da buyu'ul emanat, güvene dayalı satışlar deniyor. Bu böyle denmesinin sebebi de müşterinin satıcının beyanına itimat ederek, güvenerek o alışverişe girmesinden ileri geliyor. Bu da 3 başlık altında ele alınıyor. 3 kısma ayrılıyor. Eğer maliyetine bir satış yapılmışsa buna tevliye deniyor. Zararına satış yapılmışsa, yani maliyetin altında bir satış yapılmışsa buna vadi'a deniyor. Eğer karlı olarak bir satış yapılmışsa buna da murabaha deniyor ki ele alacağımız konu da bu. Murabaha akdinin en önemli özelliği şu: maliyet konusunda yapılan beyanın kesinlikle doğru olması gerekiyor. Bu hem fıkhi yönüyle böyle hem ahlaki yönüyle böyle. Ahlaki yönüyle şunu kastediyoruz. Eğer yalan söylemişse zaten Allah muhafaza, Allah indindeki günahı bellidir. Bunun haramlığı açıktır. Ama o yalan tespit edilemediği sürece akit devam edecek demektir. Hukuki yönü de şurada ortaya çıkıyor. Eğer satıcı maliyetle ilgili yalan bir beyanda bulunduğu ortaya çıkarsa, onun ikrarıyla veya bir delille bu anlaşılacak olursa bu durumda müşterinin akdi bozma hakkı doğuyor. Akdi bozabilir veyahut da konuşulan bedelle akdi devam ettirebilir. Gerçi konuyla ilgili farklı kanaatler de var ama o ayrıntılara girmiyoruz. Maliyetle ilgili beyanın doğru olması gerektiğini söyledik. Burada şunun üzerinde de duralım. Murabahanın sahih olması için aranan bir takım şartlar var. Bu şartlar şunlar. Birincisi, önceki satım sözleşmesi sahih olmalıdır. Eğer önceki akit fasit bir şekilde oluşmuşsa böyle bir murabaha akdi uygun değildir. İkincisi, alış maliyet fiyatı taraflar açısından malum olmalıdır. Burada şu hususa da dikkat çekelim. Genelde fıkıh kitaplarımızda alış fiyatı üzerine kar konarak yapılan satış şeklinde anlaşılmamalı bu satış türü. Alış fiyatını etkileyen başka unsurlar da olabilir. Bu unsurlar malın değerini artıran veyahut da kendisine ek bir takım özellikler getiren unsurlar olabilir. Neyi kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Mesela bir mal satın aldınız çarşıdan, evinize nakledilmesi gerekiyor veya iş yerinize nakledilmesi gerekiyor. İş yerine nakledilmesi, taşınması, temizlenmesi, bakımı, onarımı vesaire veya işte kumaş aldığınız boyanması gibi unsurlar malın ya kendisinde bir takım ziyadeye sebep olur veyahut da değerinde, kıymetinde bir ziyadeye sebep olur. Bunlar maliyeti etkileyen bir unsur mudur, değil midir? Fıkıh kitaplarında farklı farklı kanaatler var. Ama şunu görüyoruz ki bu tartışmalar genelde örfe, o dönemin taamülüne bağlı tartışmalar. O bakımdan günümüzde maliyeti etkileyen bütün unsurların dikkate alınarak fiyat belirlenmesinde bir problem olmadığını söyleyebiliriz. Burada tabii şunu söylemek lazım. Satan kişi maliyeti açıklarken bunun bana maliyeti şu oldu deyip genel bir ifade kullanmalı. Yoksa ben bunu şu fiyata aldım deyip maliyet unsurlarını gizleyerek daha yüksek bir karla satıyorsa bu uygun olmaz. Yalan devreye girer. O da ahlaken büyük bir problemdir. Üçüncüsü, karın malum olması gerekir. Dördüncüsü, önceki satışta semen Hanefi mezhebi açısından misliyattan olmalıdır. Bunun sebebi de şu: bir alışverişte akdin satılan mala mebi' diyoruz. Bunun karşılığında verilen bedele de semen diyoruz. Semen eğer misli bir mal değil de kıyemi bir mal ise kıyemi malın değeri kıymet biçenlerin takdirine göre değişir. Sabit bir değeri söz konusu değildir. İşte bu yüzden Hanefi fukahası diyor ki murabaha akdinde önceki akitte ödenen semenin misliyattan olması gerekir. Misli olunca sabit, işte 100 kilo buğday. 100 kilo buğday her zaman her şekilde 100 kilo buğdaydır. Veyahut da para her şekilde paradır şeklinde bir düşünce var. Ama kıyemi olduğunda bunun değerini tespit açısından farklı yerlere müracaat gerekeceği için, farklı değerlendirmeler olacağı için kıyemi malın önceki satış bedelini, satışta satış bedeli olmasını murabaha akdinde Hanefi mezhebi kabul etmiyor. Murabaha akdinde maliyetle ilgili olarak, alış fiyatı ile ilgili olarak da şu bilgileri vermemizde fayda var. Murabahada alış fiyatı için akitte hangi bedel tesmiye edilmişse o esas alınır. Şunu kastediyoruz. Mesela ben işte bir malı şu kadar bedelle, bedelin de adını koyalım. İşte mesela 100.000 TL bedelle sattım örneğin. Ve anlaşmamızı bu bedel üzerine gerçekleştirdik. Fakat daha sonra satıcı ve ben anlaştık. TL'den Başka bir döviz cinsine dönerek ödeme yapmayı kararlaştırdık. Bu durumda ben başka bir bedelle ödeme yapmış olsam bile akdi TL üzerine kurduğum için maliyetim TL üzerinden dikkate alınır murabaha akdinde. İkinci bir husus, satıcının aldığı malın fiyatında, satıcının aldığı malın fiyatında derken yani ilk akitte alıp daha sonra satıyor ya hani onu kastediyoruz. Aldığı malın fiyatında bir indirim veyahut da bir ilave söz konusu olursa bunu maliyete yansıtması gerekmektedir. Bir örnek verelim. Diyelim ki bir malı satın aldığında vergiler yüksekti, vergiler düştü ve bu malın fiyatına örneğin yansıdı. Bunu kendisi başka birisine satarken de aynı şekilde yansıtması gerekecektir. Mal vadeli alınmışsa malın vadeli olduğunun da belirtilmesi gerekiyor. Burada tabii şuna dikkat etmemiz gerekir. Murabaha akdi güvene dayalı bir satış türü olduğu için satıcının malın semeninde herhangi bir hıyanette, yalan beyanda bulunmaması gerekiyor. Malın semenin niteliğinde, işte neyi kastediyoruz? Vadeli olup olmadığını açıklamada ya da eğer örneğin yakın bir akrabasından bir mal satın almış ve normal koşullarda piyasa fiyatından farklılaşabileceği bir izlenim oluşturuyorsa bunun da doğru bir şekilde kendisinin müşterisine açıklanması gerekiyor murabaha akdinde. Maliyet açıklanarak yapılan satışlarda bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Gerçi günümüzde bu tarz insanlar arasındaki satışlarda maliyet açıklanarak yapılan satış türleri çok nadir oluyor. Daha ziyade etiket üzerinden satışlar veyahut da piyasadaki tecrübelerine göre insanların pazarlık usulü yaptığı satışlara şahit oluyoruz. Ama yine de biz katılım bankacılığı, katılım finans açısından bir giriş mahiyetinde olması için bu akdi ele aldığımızdan dolayı katılım bankalarındaki murabaha şeklinde maliyetin açıklandığı, maliyetin net olarak taraflarca bilindiği bir model söz konusu. O yüzden bu hükümlere aşina olmamız gerekmekte. Ben herkese teşekkür ediyorum. Katkılarınızı bekliyorum.
Kuveyt Türk 40 soruda katılım bankacılığını sundu.